Merhaba, bu hafta sizlere otonom araçlardan yani sürücüsüz araçlardan bahsedeceğim. Bilim kurgu filmlerindeki gibi konumu söyleyip bizim arka koltukta keyfimize baktığımız araçlar olsa, özellikle trafikli şehirde ne kadar işimize yarar? Peki bu mümkün mü? Bunu ne kadar karşılayabiliyor günümüzdeki araçlar? Bunu beraber inceleyelim ve buna göre karar verelim. Öncelikle otonom araç nedir? Buna bir bakalım. Otonom araç, araç içerisinde bulunan otomatik kontrol sistemler sayesinde bir sürücüye ihtiyaç duymadan yolu, trafiği ve çevresini algılayarak sürücü müdahalesi olmadan seyir halinde gidebilen otomobillere denir. Seviye sıfır, otonom olmayan araçlar. Bu seviyede sürücü dışarıdan herhangi bir yardım almadan kontrolün tamamen sürücüde olduğu seviyedir. Uyarı ve ikaz lambaları otonom sürüş içerisinde dahil edilmiyor. Yani araçta bulunan işte yağ göstergesi ya da işte akü göstergesi gibi e, ikaz lambaları otonom sürüşe dahil değildir. Bu ne demek? iki bin öncesine kadar, iki bin yılının öncesine kadar birçok aracımız otonom sıfır seviyesinde, yani otonom olmayan araç seviyesindedir. Seviye bir, sürücü asistanı, park asistanı, hız sabitleyici, şerit kontrol gibi kontrolü kısmen bırakabildiğimiz durumlar seviyesidir. Bu seviyede araç gaz ve fren kontrolü ile direksiyon kontrolünü aynı anda gerçekleştiremez. Bu seviyede gene bütün kontrol sürücüdedir. Seviye iki, kısmi otonom. Bu seviyede aracımızın kontrolünü belli bir süre bırakabildiğimiz, şerit kontrol ve hız sabitleyicinin beraber kontak bir şekilde çalışabildiği seviyedir. Her ne kadar kontrolü sağlamaya çalışsa da bu seviyede de sürücü gözünü yoldan kesinlikle ayıramaz. Seviye üç, koşullu otonom. Bu seviyedeki araçlar birçok sensör ve radarla donatılmıştır. Bu seviyedeki araçların hız ve direksiyon kombini yolculuk sürecini komut almadan tamamlayabilirler. Bu seviyedeki araçlarda kontrol tamamen araçta olsa da sürücü gene tetikte olmak zorundadır. Seviye dört, yüksek otonom. Bu seviyede sürücünün tamamen serbest kaldığı, aracın harekete geçirilmesi, sürüşün kontrol edilmesi, park edilme gibi sürüşün tamamen otonom hale geldiği seviyedir. Bu seviyede sürüş tam otonom olsa da araçta gene direksiyon ve pedal bulunur. Çok acil bir durumda sürücüden destek isteyebilir araç. Eğer sürücüden bir cevap alamazsa sürüşüne kaldığı yerden devam edebilir. Seviye beş, tam otonom. Bu seviyede sürücü tamamen yolcu pozisyonundadır. Sürüşte sürücüye hiçbir ihtiyaç yoktur. O sadece artık yolcudur. Ee, sürücü ya da yolcu artık e, araç içerisinde istediği gibi hareket edebilir. Bu seviye otonom sürüşün geldiği son noktadır. Ee, bu seviyede artık otonom araçlar çok yaygınlaştı ve e, otonom sürüş güvenliğinin herkes tarafından kabul edildiği ve gönül rahatlığıyla artık seyahat edilebildiği seviyedir. Otonom sürüşün seviyeleri bunlar. Bundan sonraki videomuzda E, araçlar ne durumda? Bizler kaçıncı seviyedeyiz? Hangi araçlar piyasada? E, araçların güvenilirlik seviyeleri neler? E, bizi daha neler bekliyor? Önümüzdeki yıllarda neler çıkacak? Bunların bir çalışmasını yapıp beraber inceleyeceğiz. E, videomu beğendiyseniz e, kanalıma abone olup e, zil butonunu da açmayı unutmayın. Teşekkürler, iyi seyirler.